Çerkezköy Özel İdare İlkokulu Müdürü Ahmet Esat Aktaş, beraberindeki dört öğrenciyle birlikte okullarına yaptığı katkılardan dolayı Belediye Başkanı Ali Ertem'e teşekkür ziyaretinde bulundu. Aktaş, Ertem'e okullarının boya badana ve tadilat çalışmalarını gerçekleştirdiği için teşekkür etti.
Bizi kırmadınız konuda.
Bitti mi? Tamam mı?
Bitti, tamamen bitti.
Her şey hazır artık yani.
Hazır yani mahalleye girdiğimizde binamız kendini gösteriyor.
Sıra sizde şimdi. Gösteriyor.
Başkan Ertem de ziyaretten duyduğu memnuniyeti dile getirdi.
Evlatlarımızın da e, faydalandığı, bizim asli görevimiz içerisinde olmayan ama belediye olarak biz kendimizi görevli saydığımız e, çocuklarımızın okudukları okullara e, ben e, kendi dönemimizde dokuz buçuk senedir e, önemli ölçüde destekler verdik bugüne kadar. İşte bu da bunlardan örneklerinden bir tanesi. Sağ olsun yavrularımız bizi onur ettiler, geldiler bize teşekküre geldiler. Niye kıvrılıyor?
Ertem, öğrencilerimizin güler yüzü bizim için en büyük ödüldür dedi.
Vay be.